Duvar ve yerin birleştiği yer. Uzun yıllar hep sorun oldu. Kaç usta gördü. Bir tek ilk yıllarda benim kendi yaptığım silikon çatlamadı. Fakat son yıllarda kesinlikle nedir işte her türlü silikonlu, silikonsuz farklı şeyler sıkıldı ve hiçbiri de işe yaramadı. Sonra anladım ki baştan hepsini söktüm. Söktüğüm zaman yaklaşık neredeyse 1 santimlik bir boşluk var ve boşluğun arkasındaki sıva ya da betonumsu bir şey zaten zayıf. Tıkır tıkır oynuyor. Sonuçta şöyle bir temizlik oldu. Parçalar çıkardım. Ve başladıktan sonra aslında bunu sıyırmak hiç de zor olmadı. Bayağı bir boşluk varmış ve burası hiç de en söylendiği gibi silikonla bir yapıştırıcıyla olacak iş değil. Bunlar o temizlikten çıkanlar. Velhasıl asıl sorunun kaynağını, nerede bozukluk olduğunu bilmeden üstünü örte örte, kapata kapata yaptığınız her müdahale elinizde patlıyor. Hem işe yaramıyor, hem vakit, hem zaman, hem malzeme, her şeyiyle zarar, ziyan. Ne olduğunu bilmeden. Şimdi ne olduğunu biliyorum. Burayı güzelce sıva yapacağım ki siz de internette isterseniz araştırabilirsiniz. O kadar çok çeşitli ihtiyaçlara göre çıkan sıva var ki suyla karıştırıp sürüveriyorsunuz. Aslında bazen çözüm bu kadar da basit olabilir gibi ama yine de sonuçtan sizi bilgilendireceğim. İyi akşamlar.